Bir Minecraft videosu ile birlikte karşınızdayım. Ee, yapmayacağım galiba, bilmiyorum. Ee, arkadaşlar yeni telefon alacağım. Ama bu, bundan devam edeceğim çünkü sizi yarı yolda bırakmak istemiyorum. Kendimi düşürmek istemiyorum yani. Bir dakika arkadaşlar. Ee, tam düzelttim. Hemen şimdi devam edelim. Zaten siz bir fark görmediniz. Aynı şey oluyor. Bana birazcık durduruluyor. O köylü var. Zümrüt lazım ama zümrütümüz yok. Bu arada öbür videomda sesimin gelmediği için özür dilerim yani. Sabahın köründe çekmiştim. Bak buralar kalmış işte. Aa, neyse varacağım. Onu şükredelim ya. Nereye koyayım? He, bu arada arkadaşlar bu ikinci katı çıkmayı düşünüyorum. Depo yapacaktım, yapmadım. Ee, çiftlik yapmayı da düşünüyordum aslında ama onu da yapmadım işte. Yani şu üst katı kazalım, şey kazalım da. Kasalım ne ya? Merdiven yapmak için biraz çubuk lazım. Odun da şey. Allah. Oo, ne koymuşlar? Merdiven o. Bundan Allah. Üçüncü kat için e, ya da depo katı için falan. Bunu buraya koyuyoruz. Birazcık odun toplamam gerek. Şunu şuraya koyalım, lazım değil zaten. Bu ikinci kata balkon falan da yapacağız. Falan demeye çalışıyorum. Hmm, hemen bir beyaz odun gördüm, onları toplayayım. Sizi yarı yolda bırakmak istemiyorum yani. Niye telefonum da olsa ne, ne? Yani. Bu arada ateş ve su neyse size tüyo <laughs> vermeyeceğim dedim ben. Bin aboneye ulaşırsak anca. Bin. Bin ya da yüz. Aslında yüz yapacaksınız. Neyse yüz de yeter. Derere. Şarkı yapmam gerek. Derere. Bunun için eve gitmem gerek. Gerçi odun vardı, neyse şimdi gittim. <laughs> İkinci katı yatakları koyacağımı düşünüyorum.
İyiyim. Ne yapacaktım? Ha, balta. Taşım yok mu benim? Varmış. Niye olmasın? Onca taş biriktirdim ben ya. Burada ee, dayanabildiğim kadar e, lanlı lanlı konuşmayacağım yani. Şunu sinirim bozuluyor. Envanterimde bir şey var mı? <laughs> Benim sinirim bozuluyor. Temiz bir insanımdır. Bu arada tarımlarımız büyüyor. Hepsi büyüdükten sonra toplayacağım. Ee, dur. Ay, ne tebrikler. Ha, Betül e, bak kalp bırakmış bana. Çok teşekkür ederim. Ne yeni ileti git. Sevmiyorum ben senin iletini. Buna cam yapacağım. Ben konuşmayayım en iyisi. Saat beşte kalktım. Bu ne, korona iyice beni bozdu ya. Aşağı iniyoruz, uyuyoruz ve geliyoruz. Uyumuyoruz, öğlen oldu sadece. Odunumuz sıfır. Ben sabah ayarlayayım şunu. Allah, ışınlaya bastım. Kimi kime ışınlayacağım? Saat gündüz. Sadece yağmur yağmış. Geçiriyor bak. Bir çekelim şöyle. Böyle daha kolay yazmaya uğraşmayı hiç sevmiyorum. Hiç baltamı kullanmadım bakın. İki tane ağaç için buraya geldim yani. İki tane fazla. İleride bir tane daha var. Burada size Minecraft hakkında bilgi vereceğim. Beklemede kalın yani. Çok. Ay Allah'ım, sinirim bozuldu.
on üç odun topladım. Gerçeği ise elli iki. Camları da yerleştirmeye başlayacağım birazdan. Allah düşüyordu. Ya niye de böyle korkma şey korkuyorum ya. Korkak tavuk yağmur. Allah pardon. Eh. Ee, yine tekrar özür dilerim yani şey için. E, dünkü diyorum. Dünküye taktım. <laughs> ee, bugün yüklediğim video için bir de yarın video gelmeyecek sanırım. Gelecek de olabilir çünkü video çekmeye bayılıyorum. Hem sevdiğim bir şey. Ya niye odun yetmiyor ya? Odun yetsin. Dur bir dakika, camları alacağım. Onu yerleştireceğim. Biraz da odun olur. Gelir yani, kırıp da şey yapıyoruz ya, onun odundan da faydalanıyoruz. Bakın bayağı bir cam koyacak yer var. Bir. Yettiği kadar yani. Sınırlı kullanmaya çalışacağım. Nereye koyayım? Buraya yatak odası yapmayı düşünüyorum. Ee, şunu da şuraya koyalım ya. Sinirim bozuldu. Sinirim çok bozuk. Ne zaman bozuk değil ki benim sinirim. <laughs> Tekrar almaya gideceğim. Ha şu yünüm varsa onları. Dırırı. Koyun kesmem lazım. Halı yapacaktım. Millet yatak için çıldırıyor. Ben ise halı için. Ya ben buraya rug falan yazıyorum ama olmuyor. Ben de anlamıyorum ama kodu şey bilenler falan söyleyebilir mi bana lütfen? Halı istiyor. Odun gördüm, kesiyorum. Hı.
Burada arkadaşlar e, yorumlara şey yazana kalp koyuyorum. E, Minecraft Survival yazana. Bu ağacı da kestik mi tamamdır. Bir sabah ayarlayayım. Sinirim bozuldu karanlık karanlık. Bakın birazcık açıldı. Bunlarla yeni bir köy yapacağız ve köy kurmayı düşünüyorum. Hemen bitireceğim aslında. Ben e, demiri bulduğumda bitirmeye çalışıyorum. Çünkü bu serverda e, demir bulmak benim için çok zor. Gerçi hemen hile yapabilirim ama kendi emeklerimle bulmak istiyorum. Lütfen buna saygı duyun. Ben set giymeyi sevmiyorum çünkü karakterim çok tatlı. Bakar mısınız? Benim bunu yerim ya. <laughs> Bebek ya bu. Dört. Dörtlü dörtlü yapmışım ben burayı. Küçük bir ev yaptım ama dört beş katlı falan yapacağım. Ya da üç katlı yaparım. Bakın karanlık oldu. Meşale getirmem lazım. Sınırsız kömürüm var. Sınırsız dediğim yirmi beş. Böyle yapayım. Lazım oluyor çünkü bayağı. Kömür. Meşalem varmış zaten. Nereye attım lan ben onu? Nereye attım ya ben onu? Torçumuzu koyalım. Torç demeyi seviyorum. Hoşuma gidiyor. Yataklarımızı alalım koyalım. Dolduracağım sonra da bitireceğim zaten. Allah Allah. Heh. Ama eh. Bu benim yatağım. Benim yatağım buraya koyulmalıdır. Cam kenarı, cam kenarını severim. Ha, yine aynı yerlere koyacağım. Bir tane daha varmış. Yatak odası olacak burası. Bak bak.
Aynen, çok güzel oldu. Sandıkları taşımaya uğraşmayacağım. Eşyaları koy, malzemeleri koy istemiyorum yani. Onu başkası koysun, gözünü sevdiğim. Arkadaşlar videoyu dışarıda bitirmek ya da içeride bitireyim. Üst katta bitireyim çünkü bu bölümde üst kat yaptık. Bir Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.